Hello everyone, how are you today? I hope everyone is very well. Umarım herkes iyidir evde arkadaşlar. Merhaba. Uh, we're going to learn about uh, question words. Bugün işleyeceğimiz konu soru kelimeleri arkadaşlar. Ee, soru kelimelerini işledikten sonra e, birkaç örneğimiz var. Onları çözdükten sonra e, dersimizi bitireceğiz. E, haftaya sizlerle birlikte e, çeviri yapacağız arkadaşlar. Ama e, konuya geçmeden önce geçen hafta ne işledik ona kısaca bir bakalım. Geçen hafta e, e, possessive adjective'leri ve possessive pronoun'ları işlemiştik. Yani iyelik sıfatları ve iyelik zamirlerini işlemiştik. Aradaki farkı söylemiştik. Onlarla ilgili soru çözmüştük. Hani demiştik ya e, birinden sonra mesela possessive adjective'ten sonra noun'lar yani isim kullanılıyor. E, ama possessive pronoun'lardan sonra isim kullanılmıyordu arkadaşlar. Çünkü ismin yerine geçiyordu. E, neydi arkadaşlar? Bir kısaca tekrar edelim. Possessive adjective <clears throat> Possessive adjective yani iyelik sıfatları. Possessive pronounlar da iyelik zamirleri. Şimdi iyelik sıfatlarımız yani possessive adjective'lerimizden sonra isim kullanılır dedik ya. Neydi? Mesela benim, my, your, their, our, his, her, its. Şimdi demiştik ya <clears throat> his erkekler için kullanılırdı, her de kadınlar için kullanılırdı. Possessive pronounlarımız ne? Bunların kelime anlamı benim, senin, onun, bizim <clears throat> gibi. Possessive pronounlarımız hangileriydi arkadaşlar? My, yours, ours, theirs, his, hers ve isim e, iyelik zamiri yok demiştik arkadaşlar. <coughs> Şimdi biz ne demiştik arkadaşlar? Possessive adjective'ten sonra possessive adjective'ten sonra isim kullanılırdı. Yani noun kullanılır arkadaşlar. Bu ne demek? <coughs> Mesela <coughs> pardon. Mesela my book diyoruz sevgili arkadaşlar. Benim kitabım. İsimden önce kullandık. Ya da your house diyoruz. Your house. Senin evin. Ya da our classroom, bizim sınıfımız. Bunu belirtirken ne diyoruz? Mesela diyoruz ya arkadaşlar. This is my classroom. Mesela bu benim sınıfım diyorum. Ya da this is our classroom. Bu bizim sınıfımız. Ama e, possessive pronounlarda ne kullanıyorduk arkadaşlar? This mesela diyorduk. This our classroom diyorduk. Şimdi e, asıl konumuza geçelim arkadaşlar.
Bunlarla ilgili genel bir tekrar yapacağız arkadaşlar. Haftaya birlikte test çözeceğiz ve iki çeviri yapacağız. Ee, daha konu daha iyi oturur. Yani e, possessive adjective'ten sonra isim kullanın ama pronounlardan sonra isim kullanmıyoruz. Çünkü ismin yerine geçiyordu. Bugünkü konumuza geçelim. Question words. Yani question word demek arkadaşlar soru kelimeleri. Bildiğiniz üzere soru kelimeleri zaten sorunun başında, cümlenin başında kullanılır demiştik. Hani zamanları işlediğimizde mesela do does'lar e, soruyla başlıyor ya, do does'la sorulara başlıyoruz ama e, question word eğer soru kelimesini kullanırsam ben onları en başa yazıyorum, sonra do does'ı yazıyorum. O konuya geçince ayrıntılı konuşuruz onu da arkadaşlar. Şimdi what ne demek, e, where nerede, when ne zaman, why, which, how, who, whose. Şimdi bu W, H ile başlayan soru kelimeleri arkadaşlar. What, where, when. Aslında e, günlük hayatta çok görüyoruz e, diyalog kurarken. Mesela what, what is your name diyoruz. What do you do diyoruz. Hani ne yapıyorsun? Bazen what do you do da meslek olarak da soruyorlar. Mesleğinle ne, ne işle meşgulsün olarak da soruyorlar arkadaşlar. Where, where'i nerede kullanıyoruz? Mesela where are you from diyoruz. E, işte nerelisin? When, ne zaman? Mesela when is this birthday? Mesela senin doğum günün ne zaman? Ee, why, neden, niçin? Ee, why, ne diyelim buna? Why are you sad? Niçin üzgünsün? Niçin üzgünsün? Hani cevap verirsek ne diyeceğiz? Ee, because I miss school mesela. Ben okulu özledim. Ee, gibi cevaplar verebilirsiniz. Which hangisi demek arkadaşlar? Mesela ne diyebiliriz? Which language can you speak? Kaç, hangi dilleri konuşabilirsin? Şimdi ben e, bu kaç dil biliyorsun ya da kaç dil konuşabilirsini how many'de de kullanabilirim soru, soru kalıbını, which'te de kullanabilirim. Hangi dilleri konuşabilirsin? E, how, how'ı nerede kullanıyoruz? Mesela how are you diyoruz arkadaşlar. How are you? Nasılsın? Ne haber? E, who, mesela who is this? Bu kim diyoruz. Whose kimin demek arkadaşlar. Biz possessive case'leri işleyince hani kesme işaretiyle birlikte kullandığımız S var ya, hatırladınız mı? Orada whose'u kısa bir e, tekrar etmiştik. E, daha önce işlemiştik. Whose kimin demek. Mesela ne diyeceğiz? Who is this key? Bu anahtar kimin? E, ben cevap verirsem ne diyeceğim? Mesela diyeceğim ki Ali'nin anahtarı. Ali'nin anahtarı dersem mesela Ali's key diyeceğim. Ali'nin anahtarı. Hani ın in anlamı katan S kullanmıştık ya.
Onun cevabına geliyor arkadaşlar. How many, how much? How many, how much kaç tane ve ne kadar arkadaşlar. How many ve how much'ı countable ve uncountable'da, yani sayılabilen ve sayılamayanlar konusunda işleyeceğiz arkadaşlar geniş bir şekilde. Ee, ama yine de bir tane örnek verelim arkadaşlar. How many kaç tane sayılabilenlerde soruluyor. Mesela diyoruz ki az önce which'te örnek verdim ya, dedim ya which language can you speak? Hangi dilleri konuşabilirsin? Burada da how many can you speak? Kaç tane dil konuşabilirsin? Ya da şey diyebilirsin, how many sister have you got? Kaç kız kardeşe sahipsin? Eğer sayılabiliyorsa zaten how many e, sorusunu soruyoruz. How much'tan ne kadar? Aslında bunu günlük hayatta çok kullanıyoruz. En basitinden markete giderken ya da e, bir tane mağazaya giderken şey diyoruz. E, how much is this? Bu ne kadar? Ya da how much is this? Bu elbise ne kadar? How much is this book? Mesela e, how much is this book? Bu kitap ne kadar? Ne kadar sorusunun cevabını zaten günlük hayatta çok kullanıyoruz. What time ne zaman e, demek ya da saat kaç. What time'ı genellikle zamanı sorarken kullanıyoruz. What time is it? Mesela saat kaç? E, how old, how old zaten kaç yaşında? Genellikle yaş sorularında soruluyor bu soru kalıbı arkadaşlar. How old are you mesela? Burada da bir tane e, soru sormuşuz. Ne demişiz arkadaşlar? E, how old is your brother? Senin erkek kardeşin kaç yaşında? Yaş sorularında soruluyor e, bu soru kalıbı. How often ne sıklıkla? How often do you play basketball? Ne sıklıkla basketbol oynarsın? Gibi sorularda soruluyor arkadaşlar. What size? E, kaç beden? Mesela kaç beden giyersin? Ne dedik burada? What size do you wear? Kaç beden giyersin? Whom? E, arkadaşlar whom mesela burada da who who'su işledik ya. Whom genellikle kimi kime demek arkadaşlar. Ee, whom did you see? Mesela bir yere gittiniz. Karşınızdaki insan size dedi ki whom did you see? Kimi gördün? Sen kimi gördün? Kimi anlamı katıyor arkadaşlar. What kind da ne tür ya da ne çeşit demek. What kind of music do you like? Ne tür müzikten hoşlanırsın? Ne tür müzik seversin? I like pop music mesela. Ben pop müzikten hoşlanırım ya da pop müzik severim gibi cevaplar verebilirsiniz arkadaşlar. Bunlarla ilgili e, sorulara bakalım e, sevgili arkadaşlar. Match the question with the answer, e, soruları eşleştirin diyor. Cevaplarıyla cevapları şuraya yazdım. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Hangi soru hangi cevaba e, denk gelir bir eşleştirelim. How are you demiş. How are you nerede kullanıyordum? Ne haber demek, nasılsın demek. Ya da ne haber demek için de what's up diyebilirsiniz arkadaşlar. E, ama ikisi de aynı anlama geliyor. How are you? E, ne haber ya da nasılsın? Bir bakalım e, cevaplarda arayacağız hangi e, cevabımız.
Birincisi mister Adams demiş. Bu benim cevabım mı? Hayır. How are you? I'm fine, thanks. Evet, bu benim sorumun cevabı değil mi? O zaman B diyeceğiz bunu arkadaşlar. Benim cevabım B. İkinci soruya bakalım. How old? How old'u nerede kullanıyorduk? Yaş sorularında. How old is your brother? Senin erkek kardeşin kaç yaşında? Bir bakalım. mister Adams, bunu elemiştik. Bu benim sorumun cevabı değil. He's from the U S A. O Amerikalı. Bu da benim sorumun cevabı değil. It's on the fourth of May. on dört Mayıs'ta. Bu benim sorumun cevabı değil çünkü yaşı soruyor arkadaşlar. It is a bird. O kuş. Bu da değil. His brother demiştik. E, sorumun cevabı he ile başlıyor. He is twenty years old. Yaşı söylemiş değil mi? O zaman benim cevabım F arkadaşlar. Benim cevabım F. Ee, üçüncü soruya bakalım. When is Kelly's birthday demiş. When ne zaman demek. Kelly'nin, hani şunu hatırlayın arkadaşlar, bu S, in, in demekti. Daha önce işlemiştik. When is Kelly's birthday? Kelly'nin doğum günü ne zaman? Bir bakalım. Az önce cevapları tek tek söylemiştim. It is on the fourth of May. on dört Mayıs'ta. O zaman benim cevabım D arkadaşlar. Dörde gelelim. Who. Who ne demekti arkadaşlar? Kim demekti. Kim? Your English teacher. Senin İngilizce öğretmenin kim? O zaman bir isim söyleyeceğim değil mi? İlk <clears throat> şeyde A'de görülüyor zaten mister Adams. Benim cevabım A. <coughs> Beşe bakalım arkadaşlar. Where is the Gabriel <coughs> from? Where ne demekti arkadaşlar? Nerede? Ya da hani nerelisi sorularında soruluyordu. Where is Gabriel from? Gabriel nereli demiş. Bir bakalım. He is from the U S A. O Amerikalı. O zaman C diyeceğim arkadaşlar. Cevabım C. <clears throat> How many? How many ne demekti arkadaşlar? Kaç tane? Sayılabilenlerde kullanıyorduk. How many cousins, kuzenler, have you got? Kaç kuzene sahipsin ya da kaç tane kuzenim var diyoruz. Bir bakalım cevaplarımızda. <clears throat> Bakın eşte görülüyor. I have got seven. Ben yedi kuzene sahibim ya da yedi kuzenim var e, demiş. O zaman H diyelim bunu arkadaşlar. <clears throat> What is that? <clears throat> Şimdi arkadaşlar e, who'da mesela who'da arkadaşlar bir de what'ta.
Şimdi who'yu insanlar için kullanıyoruz. Mesela bu kim diyoruz, değil mi? Hayvanlar için veya hani cansız varlık için bu kim demiyoruz, değil mi? Biz ne, hangi soruyu soruyoruz onlar için, hayvanlar ve cansız varlıklar için? What diyoruz. Mesela bir nesne gördüğümüzde bu ne diyoruz? What is that mesela burada da sormuş ya da bir hayvan gördüğümüzde what is that, bu ne diyoruz? Ama birini gördüğümüzde ne diyoruz arkadaşlar? Who is this? Bu kim, değil mi? Ya da o kim diyoruz. Bunu insanlar için kullanıyoruz. Bunu da hayvanlar ve cansız varlıklar için kullanıyoruz. Hani bir hayvanı gösterecekseniz who is this demeyin arkadaşlar. Yanlış olur. Şimdi bakalım what is that demiş, bu ne? <clears throat> O zaman benim cevabım ya bir nesne olacak ya da hayvan olacak. Cevaplarımıza bakalım. It's a bird demiş, kuş demiş. O zaman benim cevabım E arkadaşlar. Eğer who is that deseydi bu kim ya da deseydi mister Adams diyecektim. Sekizinci soruya bakalım. Which. Which ne demekti arkadaşlar? Which ne demekti? Hangisi demekti? Hangi ya da hangisi? Which are your favorite sport? Hangi sporları seversin? Hangi sporları seversin? Cevabım bir tane kaldı zaten. Bu da B. Soru kalıplarına bakacağız. Ona göre cevaplarınızı verir, e, verirsiniz. Şimdi e, bu ayrıntıyı unutmayın arkadaşlar. Who ile what. İnsanlar için who kullanın. E, cansız varlıklar ve hayvanları gösterecekseniz, eğer soracaksanız what kullanın arkadaşlar. Şimdi e, şuraya geçelim. Read the question and check the correct response. E, soruları okuyun ve doğru şıkkı e, daire içine alın diyor bize. Şimdi sorulara bakalım arkadaşlar. Where are, where ne demekti? Nerede? Where are my books? Bakın burada pozitif adjective kullanmış geçen haftanın konusu arkadaşlar. Benim benim kitaplarım, buradaki s'i unutmuşuz. Benim kitaplarım nerede demiş. Benim kitaplarım nerede? Cevaplara bakalım. They are from the U S A. Onlar Amerikalı. Benim sorumun cevabı mı bu? Hayır arkadaşlar. Benim kitaplarım nerede? On the desk. <clears throat> Masanın üstünde. Evet, bu benim sorumun cevabı. C'ye de bakalım. There are two. Onlar iki tane. Bu benim sorumun cevabı mı? Hayır. <clears throat> O zaman sorumun cevabı B. İkiye bakalım. Who. Who kim demek arkadaşlar? Hey, who is in the car? In the car. Arabanın içindeki kim? O zaman birini söyleyeceğiz değil mi? A dog.
Who is in the car? Arabanın içindeki bir köpek. Bu doğru cevap mı? Hayır. Hani demiştik ya, who da hayvanlar için ve cansız varlıklar için kullanmıyordunuz arkadaşlar. Ben özne arayacağım. Bu benim sorumun cevabı değil. Who is in the car? It is in the garden. Bahçenin içinde. Bu da benim sorumun cevabı değil arkadaşlar. Mister Morgan. Evet, bu benim sorumun cevabı. <clears throat> When is Jane's birthday? When ne zaman demekti? Jane'in doğum günü ne zaman? Bakın burada da S kullanılmış. S neydi? Possessive case'te işlemiştik. In, in demekti arkadaşlar. Hani çoğulla biten bir özne varsa onu sadece kesme işaretiyle e, kullanıyorduk. Ama normal S kullanılmamışsa, tekilse ben kesme işaretiyle birlikte S kullanıyordum arkadaşlar. <clears throat> Demiş ki Jane'in doğum günü ne zaman? Ne zaman? Today, bugün demiş. Tamam, bu benim sorumun cevabı ama öbürlerine bakalım. In Germany demiş, Almanya'da. Bu benim sorumun cevabı değil. Three, üç, bu da sorumun cevabı değil. O zaman doğru cevabım A. Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. How are you demiş, ne haber, nasılsın? Bunun cevabı ne? Demiş ki I'm Katie, ben Katie demiş. Hayır, bu benim sorumun cevabı değil. I'm seventeen, on yedi, bu da değil. I am okay, evet. I am okay demek iyiyim demek. Ya da bazı yerlerde tamamdır, sorun yok anlamında. O zaman sorumun cevabı C. Beşe bakalım. What is that demiş. Bu ne demiş? What is that? Bu ne? E şimdi ben demiştim ya, hani insanlar için what kullanmıyorduk. Ee, sadece who kullanıyorduk arkadaşlar. Eğer birini gösterecekseniz ya da birini soracaksanız. E cat demiş. Bu ne? Benim sorumun cevabı bu olabilir. <clears throat> A. B'ye bakalım. My friend Oliver demiş. Benim arkadaşım Oliver. E hani what'ta insanlar için kullanmıyorduk ya. Bu ne demiş sonuçta? Eğer bu kim deseydi benim sorumun cevabı B olabilirdi. E, C'ye bakalım. A teacher, bir öğretmen. Bu da değil. Bunda da who'yu kullanıyorduk. O zaman sorumun cevabı E. Altıya bakalım. How many pens have you got demiş. How many kaç tane kaleme sahipsin? Sayılabilenlerde kullanılıyordu arkadaşlar. How many, how many pens have you got? Şimdi demiş ki kaç kaleme sahipsin? They are in my bag demiş ki çanta benim çantamın, onlar benim çantamın içinde demiş. Ee, B'de demiş ki they are my pens, benim kalemlerim demiş. C'de de demiş ki seven. E kaç tane sormuş, benim cevabım ne olacak? Hani bir sayı belirteceğiz. O zaman C olacak arkadaşlar.
Bunlarla ilgili e, çevirilerimizi haftaya yapacağız arkadaşlar. Mesela e, işte mesela burada soru sormuş ya, how old is your brother? Bunlarla ilgili parça içinde cevaplarımız olacak arkadaşlar. Burada çeviri yaparken siz de ekran başında çevirmeye e, çalışırsınız. E, şimdi kısaca yine bir söyleyeyim. Question words'ler soru kelimeleri arkadaşlar. Günlük hayatta çok kullanıyoruz bunları. <clears throat> Dediğim gibi soru kelimeleri her zaman cümlenin başında yazılır. Ee, ileride konularımızda göreceğiz arkadaşlar. What ne demek, where işte, when, why, which, how. Bunlar işte bunları ayrı olarak gruplandırabilirsiniz arkadaşlar. W H ile başlayanlar, sonra how, mesela who, whose, bir de whom'u ayrıca çalışın mesela kim, kimi, kimen, kimin. Ee, ondan sonra how many, how much, how'ı aynı grupta çalışın. Mesela kaç tane ya da ne kadar. Haftaya uncountable, countable'ları işlerken how many, how much'ı e, daha ayrıntılı işleriz sevgili arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar. That is for today. E, see you next week.